Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu demokrasi adı altında teokrasi yaşıyoruz. Arkadaşlar bu sıkıntının zaten kökenini biliyorsunuz. Sadece şu anki iktidar değil, ondan öncekiler de zaten her zaman bunları yapmaya çalışmış. Şu an ülkenin geldiği nokta bu yobazlık, hani dincilere bu kadar prim verilmesi tamamıyla bunlardan kaynaklanıyor. İnsanlar gidip kendi özgür iradesiyle oy verip de birini seçtiğini düşünüyorlar değil mi? Ama seçtikleri insanların demokrasi adı altında neler yaptıklarını bilmiyorlar. Hani bir tarafın belli bir kesimi dini inancı da var ya, şunları ben çok duyuyorum mesela. Laik sistem ölsün. Tabii ki bu ülke şeriatla dinle yönetilecek. Arkadaşlar kısmen zaten yönetiliyor. Anayasa kimsenin umrunda değil ki. Anayasa kimsenin umrunda değil. Laik bir ülke olsak teokrasik düzen olmazdı zaten arkadaşlar. Teokrasik düzenin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Hani devlet işlerinin bütün kanadına dinci kesimler yerleşmiş. Yani bir nevi din üzerinden insanlar artık yönetiliyor. Bunun farkındasınızdır. Di olayını hatırlayın. Adalet Bakanı bile çıkıp da peygamberimiz deyip bir gecede yakalama kararı çıkartıyorsa bu ülkede teokrasi şu an ciddi biçimde geçerlidir. Ve bunun ne kadar süreceği de belli değildir. İnanın bana yönetim değişse bile, muhalefet bile gelse bu tavrından uzunca bir süre vazgeçmeyecekler. Çünkü insanları buna alıştırdılar. Din dediler, kitap dediler, Allah dediler, peygamber dediler, bilmem ne dediler. İnsanlar demokrasi dışında bir yönetim biçimini benimsemeye mecbur bırakıldı. Ve bunu yaparlarken arkadaşlar sinsi sinsi de yapmadılar. Yani böyle alttan alttan böyle yapalım. Hayır. Bildiğin her şey göz önünde oluyor. on beş Temmuz olayını düşünün mesela. Hani devletin kadrolarına nerelerine neler eklenmiş, kimler girmiş. Celal Şengör'ün bir lafı vardı. Ya bu ülkede tek güvenebileceğimiz T S K, T S K diyor. <laughs> T S K var. Adam bunu söyledi. Ertesi sene mi ne bu olay yaşanmıştı iki bin on altıda. Yani adam dedi ki artık artık güvenecek hiçbir şey yok. Bu ülke bütün dinciler tarafından kuşatılmış. Bir şekilde insanlar dinciler tarafından yönetiliyor ve yönetilmeye de devam edecek. Biz, bizim gibi insanlar bu tür şeylerin önüne geçmek için çaba sarf ediyoruz ama her zaman dediğim gibi azınlık kaldığımız için, dinciler gruplaştığı için, ben bir video çekmiştim ya zaten, hani bizim gibi insanlar bir araya gelemez, gelmiyor da. Ki bu saatten sonra gelmelerinin de bir anlamı yok zaten, ipin ucu kaçtı gitti arkadaşlar. Artık dinle yönetilen bir ülkeyiz. Ağzımızdan çıkan her şeye dikkat etmek zorundayız. Bakın ben burada YouTube'da videolar falan çekiyorum. Son zamanlarda dinle ilgili bir şey çekmek içimden gelmiyor. İki sebebi var. Bir, kimse değişmek istemiyor. Teokrasik düzen zaten bu ülkede artık hani yönetim biçimi o. Artık başka bir yol yok. Onların ne dediği insanlar için önemli. Bizim gibi insanlar karşı koyamıyor. İki, sen ne yaparsan yap arkadaşım, illaki seni bir noktada suçlu bulabilirler.
Suç işlemene gerek yok. İki kelime etsen o iki kelimeden illaki birinden seni suçlu bulur. Ya sen bunu şu maksatla söylemişsindir. Bakın, dolaylı yoldan ironik bir dille anlatmanız bile şu an sıkıntı. Buradaki yayıncılara da bunu söylüyorum. Adamlar istedikleri şekilde, bakın o Dio olayında mesela şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bu bir gözaltı olmayacaktı. Bu belli yerlerden hani bir şekilde gündem olmuştu. Adamlar dediler ki ya bu adamı alalım da milletin gönlü ferah. Lan böyle bir iş olur mu? Hani sistemin geldiği noktaya bakın. Dinle ilgili biri bir şey söylüyor. Ulan burası Türkiye diyorsunuz değil mi? Laik bir cumhuriyet diyorsunuz. Cumhuriyete dair ne var ki? Hiçbir Atatürkçü, cumhuriyetçi kalkıp da bana hala burası laik bir ülke demesin. Demesin kardeşim. Anayasada öyle yazıyor abi, nasıl demesinler? Anayasa kimin umrunda? Bir ülkede bir insana bu yapılıyorsa yarın öbür gün bana da yapılır, sana da yapılır. Kimse sesini de çıkarmaz. Çıkarsalar ne olacak? Güç bizim elimizde değil çünkü. Yetki demokrasi adı altında teokrasi yaşatan o yönetim biçimini bir şekilde ülkeye geçirmiş insanların elinde. Bakın arkadaşlar, bu düzen eskilerde de zaten tarihe bakarsanız her zaman yıkıma yol açmıştır. O yüzden zaten Atatürk de bunun farkındaydı. Bundan bizi kurtarmaya çalıştı hayatı boyunca. O dönemde isyanlar falan çıktı. Bakın bunların hepsi yaşanıyordu. doksanlarda Aziz Nesin'in, şu an yaşananlar. Hala bu sistem geçerli ve gittikçe de yine yükselişe geçiyor arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde bunu kırdılar, geçirdiler ama yine tam anlamıyla bitmedi. Hiçbir zaman da biteceğini düşünmüyorum. Çünkü Orta Doğu'da yaşayan insanlar arkadaşlar cehaletin içinde boğulmuşlar. Cehaletin olduğu yerde dini inançlar hüküm sürer. Aklı başında aydın bir toplumda din hiçbir zaman hüküm süremez. Hiçbir yönetim biçimi dinle bir şekilde insanları sömüremez. Ama bunların yapılmasının sebebi yine biziz işte. Kimse sesini çıkarmadığı için teokrasik düzen, yönetim biçimi Türkiye'nin şu anki yönetim biçimidir. Kalkıp da ya monarşi falan demeye de gerek yok arkadaşlar. Siz gidip oy veriyorsunuz ya, geçen sene de oy verdik. Bunların bir anlamının olmadığını zaten ben biliyorum. Muhalefet gelseydi de diyorum size. Artık insanların alıştığı yönetim biçimi bu. İnsanlar dinle yönetilmeyi seviyor. Bakın muhalefet bile, onlar bile ağızlarından bu tür şeyleri düşürmüyorlar. Çünkü nabza göre şerbet. Şu anki yönetim insanları bu hale getirdi. Her zaman böyleydi ama son zamanlarda daha çok oldu. Bir Adalet Bakanı dediğim gibi böyle bir şey yapabiliyorsa diğer devlet adamlarından da çok bir şey beklememek lazım. Askeriyede de öyle, emniyette de, her tarafta Adalet Bakanlığı'nın, sen nereye gidersen git, hangi devlet dairesine giderseniz gidin, bu teokrasik yönetimin ne kadar baskın bir hale geldiğini göreceksiniz. Hiçbir şekilde adalet yok, hukuk yok, hiçbir şey yok. İnsanların lafına bakıyorlar. Twitter'dan adalet sağlamak ne? üç beş tane troll hesap birini linçleyecek. Bakın böyle bir şey dedi falan diye. Onun üstünden gidip de ne bileyim herkes alarma geçiyor. Lan ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? İşte bundan kaynaklanıyor. Ortada bir suç yok ama dini değerleri sözde aşağılarmışçasına bir insanı suçlu ilan edebiliyorlar. Laik bir ülke mi burası? Hayır. Türkiye laik değildir. Türkiye'yi laik yapmak lazım. Bakın Aziz Nesin de zamanında bunu söylemiş. Anayasada bakın laik yazıyor ama değil. Yani ona, Cumhuriyete dair ne görüyorsunuz bu ülkede ya? Bir Atatürk'ün fotoğraflarını görürsünüz. Milli günlerde hani paylaşıyorlar ya, zaten ben o Atatürkçü kesimden de artık artık gıcık kaptım onları. Büyük çoğunluğunu. Çünkü Atatürkçü dediğimiz insanların yüzde doksan beşi Atatürk'ü bilmeyen insanlar. Atatürk kim? Ya işte Cumhuriyeti kurdu, özgür yaşayalım diye bir şeyler yaptı, bir takım şeyler bu kadar. Bu kadar. Başka bir şey bildikleri yok. Atatürk kimdir? Nedir? Bu sistemi niye getirdi? Kimlere karşı böyle bir sistem kuruldu? Bu sistem daha ne kadar ileri gidebilirdi? İnsanlara ne söyledi? Gelecekte bakın şunları yapın. Hani birçok şey söyledi adam. Ama kimse bunları duymuyor. İnsanların derdi milli günlerde fotoğraf paylaşmak, bayrak sallamak. Bunları yapmayın demiyorum ama ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor arkadaşlar? Teokrasik düzen ağzımıza sıçtı bizim mesela. Rahat bir şekilde konuşamıyorsun. Din, vicdan özgürlüğü nerede peki? Rahat bir şekilde ben küfür edin demiyorum ki. Küfür edin demiyoruz değil mi? Kimsenin dinini aşağılayın, Allah kitap küfür edin falan. Yok. Ama sen bir kitabı okuyorsun, o kitaptan okuduğun bir bölüm yüzünden bile sana bu şekilde muamele ediliyorsa o ülke laik bir ülke değildir. O ülke teokrasiyle yönetiliyordur. O yönetim biçimi halkın her kesimine ulaşmış. Arkadaşlar, her kesimine. A, en basiti lan, ben burada YouTube'da video çeken gariban bir adamım yani, değil mi? Elimden geldiği kadar konuşuyorum birçok şeyi. Hiçbir şekilde de aşağılamıyorum. Hani videolarda en azından düzgün bir içerik çıksın diye net olarak ne düşündüğümü bir şekilde kafamda tartıyorum, öyle eleştirimi yapıyorum. Ama bunun üzerinden bile seni ya seni beni gelip korkutabilirler. Sen nasıl oluyor da dinle ilgili böyle konuşursun? E, Cumhuriyette yaşıyoruz. Burası laik bir ülke. İstediğimi söyleyebilirim. İstediğim eleştiriyi yapabilirim daha doğrusu. Sen eleştiriyorum diye kalkıp da bu adam benim dinime saldırdı deyip beni şikayet edip beni bir şekilde bir yere attırmaya çalışman, zarar vermeye çalışman nedir ya? Teokrasi işte arkadaşlar. Teokrasik düzen bu. Dinciler her yerde. Bu ülkede verilebilecek en büyük savaş yozlaşmaya karşı verilen savaştır arkadaşlar. Her ne kadar ben bu ülkeden umudumu kessem de gerçekten öyle çok umutlu bakmıyorum. Son zamanlarda da fark etmişsinizdir. Ama yapacak başka bir alternatif olmadığı için ben bu videoları çekiyorum. Yapacak bir şey yok çünkü. İkinci bir seçenek yok. Maalesef bunlarla mücadele etmek zorunda bırakıldık. Bizden sonraki nesiller de böyle olacak. Çünkü bu düzeni getirenler bunun ne kadar ileri gideceğini de hesap etmişlerdir. Başımızdakiler de öyle. Adamlar bu düzeni, bu sistemi bir şekilde oturttu. İnsanlar artık bunu benimsedi. Yıllar bile geçse, yıllar sonra gelecek hükümetler bile bu sistem üzerinden insanları yönetmeye çalışacaklar. Ve yapacaklardı.
Ya zamanında yıllarca bu memleket. Çünkü Amerika'da da bunun örneğini ben çok görüyordum arkadaşlar. Kökten dinci Hristiyanlar falan, hani ülke yönetiminde parmağı olanlar yıllar boyu yönettikleri için o ülkeye verdikleri zarar bile yıllar boyu sürüyor, gitseler bile. Gelenler de bir şekilde o düzenden insanlar koparsa bir sıkıntı yaşarız falan gibisinden birçok şey tabii ortaya atılıyor. O düzeni onlar da devam ettirmeye çalışıyor. Yani teokrasi dediğimiz şey sadece bizim gibi ülkelerde geçerli değil. Birçok ülkede olabiliyor. O yönetimi değiştirip laik sisteme geçip o cumhuriyeti korumadığınız sürece ezilirsiniz. İki kelime edemezsiniz. Eleştirirseniz de korku içinde yaşarsınız. Acaba başıma dışarıda bir şey gelir mi? Mesela ben hani dinle ilgili konuşuyorum ya. Belki bir yerlerde kötü niyetli bir grup gelip beni tartaklayabilir. Yapabilirler. Umurumda olur mu? Olmaz. Çünkü ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Doğruyu söyleyeyim. Bu doğrular neticesinde ölsem bile umurumda olmaz. Çünkü yanlış bir şey yapmadığını biliyorsun. Ama kalkıp da küfür eden, hakaret eden adama da bunu yapmamalısın zaten. Madem hak hukuk diyorsunuz, madem bir gecede bir adamı terör, terörist gibi muamele yapıp da ne bileyim farklı bir ülkeden getirtmeye çalışıyorsunuz, o zaman bunlara da bakacaksınız siz. O zaman bu yönetim biçimini bir şekilde herkes eleştirecek. Arkadaşlar en ciddi sorunumuz bu. Şeriat istiyoruz, laiklik ölsün bilmem ne, bu sloganlar bir tarafa. Teokrasik düzen nedir? Teokrasik yönetim biçimi nedir? Allah aşkına biraz olsun Google'dan falan. Bu yönetim biçimlerini ben siyaset felsefesiyle diğer felsefe dallarına göre daha çok uğraştığım için, çünkü yaşadığım coğrafyayı biliyorum. Dedim bu coğrafyanın en büyük sorunu nedir? Hani siyaset, din, bunların üzerine gitmek lazım. Ben o yüzden bunları çok araştırıyordum. Hani bir şey yapmak lazım diyordum. YouTube öncesinde bile ya diyordum benim bir şey yapmam lazım. Madem bir şeyleri araştırıyorsun, bir yanlış görüyorsun, bunu bir şekilde sesimizi duyurmamız lazım. İyi ki böyle platformlar var. Olmasa ne yapacaktık? Olmasa ne yapacaktık? Sadece televizyonun olduğu dönemlerde bunları nerede söyleyecektik? Herkes sanatçı, oyuncu bilmem ne değil, program sunmuyor. Böyle internetin böyle bir imkanı var. Her ne kadar kulaktan dolma bilgilere insanlar inansa da, sosyal medyada her gördüklerine pat diye inansalar da, bunlardan vazgeçirecek insanlar genelde biziz. Bakın bunlar sizi dinle yönetiyor. Teokrasik düzen anlayışını bir şekilde size kitlemişler. Siz karşı çıkmadığınız sürece ilerleyen yıllarda eleştiremeyeceksiniz bile. Adamlar o noktaya geldi arkadaşlar zaten. iki bin yirmi üç seçimini bile kazandılar. yirmi sekizde bile bu adam hala yaşıyorsa ve yine aday olup kazanacaksa zaten Türkiye artık dinle yönetilen bir ülkedir. O kafaya zaten şu an ben girmişim de o dönem tescillenmiş olacak. Tamam. Türkiye artık laik bir ülke değil. Hani anayasada yazmasının gerçekten artık bir anlamı yok. Artık dinle yönetilen, İslam dininin ne bileyim hükümlerini içeren, birçok insanın ne giydiğine bile karışan, iki laf etti mi içeri alan bir ülkeye dönüştük.
Böyle arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bunların önüne geçmeye çalışan insanlar olduğunu da biliyorum. Eskilerden, muhaliflerden, ben ne kadar sol liberallere sallasam da onların içinde de aklı başında insanlar var. Sadece onların bu Kılıçdaroğlu sevgisini anlamıyordum ben. Hani iktidara o kadar kitlenmiş ki adamlar. Sol liberaller muhalefetin neler yaptığını görmüyorlardı. Adamlar kör olmuş. Yeter ki bu iktidar gitsin. Ben de diyorum ki onlar gelse onlar da bu düzeni sürdürecek. Halkın başka bir dil anladığı yok. Niye yine kazandılar? Adamlar çünkü halkın dilinden anlıyor. Halkı buna alıştırmışlar, empoze etmişler. İnsanlar, ulan bu bizim dinimizde şimdi bunlar gelirse diğerleri gelirse yine başı açıklar falan ortalıkta dolaşacak, devlet dairelerine alınmayacak. Hani o muhabbetler başlayacak yine. Din düşmanları başa geldi. Biz İslam ülkesiyiz sloganları atılıyor. Böyle bir şey yok. Türkiye bir İslam ülkesi değil. Değil. Bu ülke teokrasiyle yönetilecek bir hale geldi. Acı bir şey. Bunun önüne geçilebilecek bir sürü şey vardı ama kimse hiçbir şey yapmadı. Kimse hiçbir şey yapmadı. Demokrasi adı altında herkes gidip oy versin. Özgürüz bak, gidip biz seçiyoruz biz. Biz seçmiyoruz arkadaşlar. Bizim verdiğimiz oylar neticesinde bu insanlar başımıza gelmiyor. Onu söyleyelim zaten. Arkada neler döndüğünü bilmiyoruz. Nasıl Amerika ile ilgili ben şey diyorum, birçok insan da diyor zaten. Siz zannediyor musunuz ki Amerikan başkanlarını Amerika'nın halkı seçiyor? Yok. Yok. Güç var arkadaşlar, güç. Para kimin elindeyse o ülkede onların istediği olur. Para her sorunu çözer. Bu dünyada bile dünya kadar para sahibi olan lan dünyanın en önemli topraklarına, bankalarına sahip insanlar var. E tabii ki bu adamlar istediklerini yapabilir. Türkiye'de de bunun geçerli olduğunu düşünüyorum. Hani bilerek dincilerin eline geçtiğini de düşünüyorum. Belki başımızdakiler bile kimlerle ne temas halindeler. Bilmiyoruz, göz önünde değiller çünkü. Sadece kafamızdan uydurduğumuz şeyler olduğunu da düşünmüyorum ben. Hani bile isteye bu toprakların yozlaşmasını, cehalet içinde kalmasını isteyen güçlerin olduğunu zaten biliyoruz. Dış güçler. Bu işin esprisi ama bir taraftan gerçek. Bir taraftan gerçek. Bizim gibi toplumların burnunun boktan kurtulmasını istemezler ki sömürebilsinler arkadaşlar. Biz üçüncü dünya ülkelerinden biriyiz. Sömürülmeye müsaitiz. Sömürülmemiz için her şey yapılıyor. Ellerinden geldiği kadar başımızdaki yönetimler de bir şekilde din üzerinden, teokrasik yönetimle bizi ezmeye çalışıyorlar. Eziyorlar, ezmeye de devam edecekler. Bunun için yapılacak bazı şeyler var ama ben inanmıyorum ki şu noktadan sonra iyi bir noktaya evrilelim. Ha o evrimi geçirebileceğimizi ben düşünmüyorum artık. İnsanlardan böyle bir çaba yok çünkü. Demokrasi adı altında gidin iki bin yirmi sekizde de herkes gidip oy versin. Demokrasi kardeşim, hepimizin oy verme özgürlüğü var. Ben bu millete oy bile kullandırmam arkadaşlar. Bir, bir şey diyeyim mi? Monarşi olsun daha iyi ya.
<laughs> Ciddi ciddi. Bu olsun da hani bizi böyle şeylerle uğraştırmasınlar. Zaten hiçbir şey düzgün değil. Verin kardeşim bir adama şimdiki gibi, hani gerçi o da öyle de. Verin böyle bir tane adama yönetsinler kardeşim. Ne bileyim işte babadan oğula geçsin. Hani şey olmasın, demokrasi olmasın. Verin belli bir kesime yönetsinler. Alın eşeği sürer gibi sürsünler. Umurumda değil. Çünkü bu ülkenin insanı zaten ne için oy verdiğini bilmiyor arkadaşlar. Yönetim biçimlerini bilmezler. Liderleri tanımazlar. Hangi parti ne iş yapıyor bilmezler. Ülkenin insanı neden dinle yönetiliyor diye sormazlar. Sormazlar. Dinin kişisel olduğunu milyar defa söylesek de adamlar bunu anlamıyor. Anlamıyor. Dinle yönetilen ülkeler geri kalır. Dini inançların hüküm sürdüğü ülkeler gelişemez adında videom var ya. Lan buna özel video çektim video. Gelişemez. Hiçbir şekilde ileri gidemez. Bunun için ne yapılıyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. Ümit Özdağ gibi mi yapalım? Bak onun da mesela sesi çıkmıyor. Diyorum ya, azıcık kafası basan, azıcık bazı şeyleri gören insanların elinde bu ülkede güç yok. Nerede bilgisiz, cahil, yobaz adam varsa güç onların elinde. Dünyanın birçok yerinde böyle olduğu için zaten arkadaş şey diyoruz ya, kötü niyetli insanlar dünyayı hep kötüler falan yönetiyor. Bu durum öyle işte. Aklı başında namuslu bir adam hiçbir yönetim biçiminde iktidara gelemez. Bunu size söyleyeyim. Aklı başında eğitimli, dürüst bir adam dünyanın neresine giderseniz gidin çok istisna vardır. Sizi o yönetimin başına getirmezler arkadaşlar. Çünkü dürüst bir yönetim kendinden çok fazla ödün verir, devletin çökmesine sebebiyet verir. Halkı zenginleştirip devleti fakirleştirirsen o ülke yok olur. Ama bunlar ne yapıyor? Devlet zenginleşsin, halk fakirleşsin. Yani bizim ağzımıza sıçıyorlar. Bunun dengesini tutturabilirler ama istemiyorlar. İstemiyorlar. Dünyaya öyle bir imaj yaratmak için bir yerde bir şey yaşanır, bir deprem olur, bir doğal afet olur. İlk biz yardım gönderiyoruz. Anasını satayım. Hayırdır, peygamberin soyundayız herhalde gerçekten. Öyle. O niye? Milleti sevdiğimiz için değil. Ya millete yardım. Hayır. Sadece dünya çapında haberlere çıkmak için. Öyle bir karizma, bir imaj yaratıyor adam. Bakın biz yardım ediyoruz ha. Biz büyük ülkeyiz. Üçüncü dünya ülkesi değiliz. Orta Doğu'da yaşıyoruz ama herkese yardım ediyoruz. Kendi ülkesinin insanına yardım etmiyorlar. Faydaları yok. Gel gör ki insanlar da bunun umurunda değil ki yani. Hani iki taraf da birbirinin umurunda değil. Bir deprem oluyor, her taraf yıkılıyor. Öyle bir seçimde bile yine bu adamlar kazanıyor. Niye? Diğer tarafa güvenmiyorlar. Ya bu adamlar hani baksana dinine bağlı. Allah kitap. Hala Allah kitap diyen insanların peşinden gidenleri de anlamak mümkün değil. Bakın sokak röportajlarında bile en geri zekalı diyebileceğimiz insanlar bile bazıları en azından bunun farkına varmış. Lan bu adamlar Allah kitap diyor, ağzımıza sıçtılar, açlıktan ölüyoruz. Adam cebini çıkarıyor böyle gösteriyor bir şey yok diye. Hayret ediyorum ben bu insanlara. Hayret. Nasıl oluyor da farkına vardılar. Şöyle bir elli sene daha geçseydi.
iki bin yirmi üçte yirmi dörtte mi fark ettiniz? Erken erken. Ulan daha adamlar yirmi küsur yıldır iktidarda. Şöyle bir ellinci yıllarını doldursunlar. Ondan sonra deyin ki ya bu ülke teokrasiyle dinle yönetiliyor be. elli sene geçsin. yirmi sene az. Okey. yirmi sene az arkadaşlar. Bakın ben bu video hani çıldırmamak elde değil. Ben dişlerimi sıkıyorum bunları anlatırken. Çünkü bu geri zekalıların verdiği kararlar benim hayatımı mahvediyor. Ben dinle yönetilen bir ülkede yaşamak istemem. Elimizden geldiği kadar her şeyi yapıyoruz. Ama bir şekilde aptal insanların gücünü hafife almayalım. Çünkü onlar çoğunluk. Çoğunluk. Sen tek başına bütün doğruları bildiğini düşün. Bütün doğruları anlat. Senin karşında elli tane geri zekalı varsa onlar kazanır. Çoğunluk çünkü arkadaşlar. Niye mi demokrasi kötü? En kötü yönetim biçimlerinden biridir demokrasi. Ama Türkiye'de başka bir yönetim biçimini zaten destekleyebileceğimiz bir noktada değiliz ki. Kötünün iyisi diyoruz ya demokrasi için, öyle. Ama sözde demokrasi var. Biz teokrasi yaşıyoruz kardeşim. Bu düzeni, bu yönetim biçimini bizi soktular. Buradan çıkacakmışız gibi de durmuyor. Elimden geldiği kadar arkadaşlar bu konuları gündeme getireceğim. Zaten bu yönetim biçimleriyle ilgili, hepsiyle ilgili neden Türkiye'de böyle bu hale geldik veya diğer ülkelerde hangi yönetim biçimleri daha baskın geliyor? Onlarda niye oluyor? Mesela biz şey diyoruz ya, sosyalizmdir, ne bileyim komünizmdir. Bunlar gelse zaten bizim gibi insanların ağzına sıçarlar. O gerçekten öyle. Ben de öyle bir sistem istemiyorum. Ama şu anki sistemi de istemiyorum. Yapılacaklar belli arkadaşlar. Cumhuriyet. Bir şekilde bunu korumadığımız sürece hiçbir anlamı yok. Hayatımız gittikçe kötüye gidecek ve geldiğimiz noktaya, o noktaya geldiğimizde de ağlamayacağız. Ben yeterince ağladım zaten. Hani artık içim dışıma çıktı. Bir şey hissetmiyorum artık öyle. Uyuşmuş bir insana dönüştürdü bu ülke beni. Uyuştum. Uyuştum. Millet dinle yönetilmeyi seviyor mu? Sevsinler. Umurumda değil arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum, YouTube'a koyuyorum ya. Birçok insan yine izlemeyecek biliyorum. Değer veren, böyle videoları izleyen insanlara selam olsun. Diğer insanlar zerre kadar umurumda değilsiniz. Onu da söyleyeyim size. Delikanlı adam böyle videoları benimser, izler. Neden bu halde olduğumuzu lan teokrasi sikti, ortalığın anasını siktiler ya. Daha ne yapsınlar? Sen bu kadar rezillik çekiyorsan bu sistem yüzünden. Bunu değiştirmek lazım. Değiştireceğiz mi? Hayır. Değiştirmeyeceğiz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu da burada bitireyim. Daha fazla konuşacaktım da gerçekten biraz gerildim yine. Hiç gerek yok. Gerildiğim zaman hemen yayını da videoyu da artık kapatasım geliyor. Çünkü bünyem kaldırmıyor. Artık bir şey olmuş vücuduma böyle, bildiğim eklemlerim ağrıyor stresten. İki saniye strese gireyim, bir yerlerim ağrımaya başlıyor. Ne oldu? Al işte, sağlığımı da kaybettim.
Demokrasi adı altında teokrasi yaşıyoruz başlığı adında bu videoyu paylaşacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz en azından bu konuda? Ya ülkeyi gerçekten tamam dinciler yönetiyor da abi bir noktada biter mi diyorsunuz? Yoksa insanlar artık daha yeni yeni farkına varıyor ya bazıları en azından. Benim gibi bir elli senesini falan doldursunlar falan mı diyorsunuz? Bunları da bir yazarsınız. Bu işin esprisi ama bir taraftan da trajikomik geliyor değil mi? Doğru da olabilir. Belki otuz sene sonra millet, herkes farkına varacak, aydınlanacak. Gerçi o zamana bizim gibi insanlar ölmüş olur, o ayrı da. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Videonun altına yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenip istediğiniz arkadaşınıza paylaşıp önerebilirsiniz de. Benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.